Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar, hani böyle arkadaşlar Headless vardı bir tane. Ve şimdi olayı başa sarıyorum. Headless Horse, eskiden Headless Horseman vardı. Burada zaten bütün şeyleri çıktı. Fake'leri çıktı. Burada bütün fake'leri çıktı şu anda arkadaşlar. Şu an şu anda bütün fake'leri gördünüz. Bütün fake Roblox, bütün fake headless dedikleri bunlar. Şu kafa mı, ona bakacağım. Hmm, yok. Eskiden arkadaşlar headless vardı. Headless. Headless vardı. Onu takınca kafanız görünmez oluyordu ve çok kişi alamadı. Çünkü hem çok pahalı hem de süreli yapmışlar. Çok kişi alabildi ve vücudu da duruyor. Bir de Korblox vardı arkadaşlar. Korblox'u da göstereyim. Bu kaldırılmadı. Bu hala duruyor. Buna bir şey olmadı. Bunlar da işte pantolonları var işte burada. Çünkü arkadaşlar Korblox'ta sadece şey vardı. Bakın hep sadece mavi. Bunların rengini değiştirmek için bunları yapmışlar. Bunların hepsi pantolon arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Şurada arkadaşlar daha da güzel duranı var. Sonra arkadaşlar Headless silindikten sonra uzun zaman, bayağı uzun zaman sonra artık ve çok fazla bedava eşya geldi. İşte zaten görüyorsunuz. Ben şimdi, şimdi arkadaşlar ben size hem göstereceğim hem de alacağım. Bakın arkadaşlar free yazdığınızda hep bunlar çıktı. Gözün, gördünüz mü?
Bakın mesela. Şunu arkadaşlar kullanan var mı ya? Bu gerçekten çok çirkin. Yani şuna baksana. Bunu kullanmam ben. Hayatımda kullanmam. Çok çirkin çünkü. Bak mesela arkadaşlar şu benim Derin diye bir arkadaşım da vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama eskiden Derin'le iki bin yirmi ikide Derin'le tuvalette kalma videosu çekmiştik. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Videolarıma bakıp görebilirsiniz ama. Derin'le bir videomuz vardı. Beren'le de. On, o artık Roblox'u Roblox oynuyor ve yakında onunla video gelebilir yani. Yakında onunla video gelebilir. Arkadaşlar ben daha fazla bakamayacağım. Siz bakarsınız. Peki bugün ne yapacağız? Bugün benim bu bir dakika daha anlatacaklarımız var. Free yazınca çıkan bir şey daha vardı. Şuraya gözlük yazıyorum ben. Siz Türkçe yazmayın. Dur ben price'ı free'ye ayarlayayım. Sıfır. Off sale'ları da göster. Arkadaşlar bir tane gözlük eşyası gelmişti. Headless yapılıyordu onunla. Onunla headless yapılıyordu. Headless. Bugün ben bir tane bug buldum. Onun sayesinde şimdi headless yapabiliyoruz. Ama arkadaşlar görün ama arkadaşlar sadece böyle bir görmek istiyorsanız eğer kay, kay sadece hatta daha yeni hatta headless dışında başka glitchler de göstereceğim. Şimdi herkes almıştır muhtemelen. Style herkes biliyordu. Style style'de şöyle silinmiş kafalar var. Görüyor musunuz? Silinmiş. Silinmiş kafalar. Bu silinmiş kafalar. On. Bu silinmiş kafalar arkadaşlar. Silinmiş kafalar arkadaşlar. Sizin için önemli. Bu video şimdi ilk önce arkadaşlar başka olanı göstereceğim. Araltıdakini göstereceğim. Araltıdakini. Şu neymiş o? Hı. Şimdi Şimdi arkadaşlar, bunlar arkadaşlar silinmiş kafa, silinmiş diş. Şimdi arkadaşlar ilk önce o şeyi yapmayı göstereyim. Yeni gelen girişli kafayı. Şöyle hepsine basıp buna basıyorsunuz. Ve küp kafa oldu arkadaşlar. Küpten kafa. Gördünüz mü arkadaşlar? Bizim bildiğimiz şuradaki block head vardı hatırlıyorsanız. Ben niye kafa takamıyorum? Bir dakika, böyle kaldım. Arkadaşlar neyse, böyle küp kafa oluyor. Yalnız arkadaşlar şöyle arkadaşlar küp kafa oluyor. Hani bir oyun block head de geldi. Bedava. Artık küp kafa da var. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yüz, yüz ayarlanabiliyor. Ben de bilmiyorum ama sizinle deneyeceğiz. Evet, ayarlanabiliyor. Ama arka, arka, arkaları olmuyor. Sadece böyle. Bakın mesela arkadaşlar televizyon kafa gibi. Aynı televizyon kafa gibi. Yüzlerinizi böyle genişletmek istiyorsanız eğer bakın böyle şeyler oluyor. Çarpılmalar oluyor. Küp kafa böyle. Yüzünüz böyle açılıyor. Küp kafayı gördük. Şimdi bu arkadaşlar bundan sonra böyle kalıyor R altı için maalesef. Bir kere yaptığınız mı hep böyle oluyor. Maalesef. Hep böyle küp kafa olarak kalıyor. Mesela benim Dominus burada. Bakın küp kafa oldu. Şimdi geldik en süperine. Arkadaşlar ben bunu da deneyeceğim. Ben R altıda o küp kafa sadece R altıda oluyor bir de. Şimdi yine aynı şeyi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi headless. Headless. Görüyor musunuz? Headless yaptım. Şimdi arkadaşlar bir de Korblox'u deneyeceğim.
Bak.
Anca işleri var zaten, onları yapacağız.
Kolsuz o. Evet arkadaşlar, görünmez karakter yapıyorum. Şu anda görünmez görün, görünmez bir karakter yapıyorum. Aha.
Vallahi gülmeye güldü. Babamın mangalı yapmışsın şurada.
Hop. Aha. Roblox'a geçtim.
Taraftan bir mangal var. Tavuk da alacağım.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Yere indi karakter. Karakter yere indi. Görmüş olduğunuz gibi.
Yarın sabah.
Görünmez. Helal olsun. Peki.
Tavuk pirzola mı? Yani işte tavuk yapıyor, onu ne yapacağız?
Bu gözükür mü? Gözüküyor mu oyunlarda?
Tavuk da diyeceğim de rahmetli yanına geldi.
Hayır. Kafayı çıkarsanız bile arkadaşlar işlemiyor.
Geçen gerçek ben zaten o işler
Bakın arkadaşlar, kafa buraya geldi. Görüyor musunuz? Kafa burada. Kafayı da görmez yap. Tamam. Şimdi aksesuar takma. Bu arada bunlar oyunlarda gözükmüyor. Sadece avatarda gözü nasıl gözüküyor diye bakmak için. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? O spider bile orada gözüküyor. Her şey zemine iniyor. Bunlar arkadaşlar sadece burada gözüküyor. Bakın. Görüyor musunuz? Next. Arkadaşlar böyle yapmayın, oyun çöküyor. Görmüş olduğunuz gibi oyun çöktü. Oyunu çökertiyorsunuz. Şimdi ben tekrar gireceğim. Şöyle. Oyun çöküyor yani. Oyun çöküyor yani. Bakın görmüş olduğunuz gibi görünmez olmuyor. Sadece böyle gözükmesini istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Şimdi bunların hepsi düzeldi. Şimdi bu arada arkadaşlar ben eskiden şöyle es, yeni kafalar diye bir şey yapmıştım. Steve Standart güncellenince arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Yani şimdi kafalardan hiçbir şey takmıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen headless'ımızı yaptık. Arkadaşlar bu sadece avatarda gözüküyor. Sadece avatarda gözüküyor yani. Bu bir glitch yani kafanız yok. Çünkü Roblox onu yükleyemiyor.
Ve bir de silinen kıyafetler böyle gözüküyor. Bu gizli. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da. Hadi görüşürüz. Bay bay.